Defne. Hadi Irmak'a da at anneciğim topu. Bak geç sen şöyle. Oo, çok güzel vurdun. Aferin sana.
Bir daha yapacağım.
Yap bakalım. Yap bakalım. Ama anneciğim Irmak'a da at. Bak seni bekliyor.
Sonra ama
Sonra olur mu?
bak şimdi.
Ama anneciğim ikiniz birlikte oynayın diye çıkardım ben onu. Çok güzel vuruyorsun evet ama. Bak sen Irmak'a at, Irmak da sana geri vursun. Hadi anneciğim.
Dur şu işi bir bitir.
Hadi kuzu. Ama bak yazık Irmak seni bekliyor orada. Hadi anneciğim. Vur bakalım Irmak, koy topu yere. Vur bakalım. Vur bakalım anneciğim. Ayağınla vur, ayağınla. Ama hadi bak Irmak bekliyor. Aferin kızıma, çok güzel vurdun. Sen de şimdi ablana at Irmak. At anneciğim. Vur bakalım.
Buraya giderse fırlarsa.
Yok yok fırlamaz. Vur bakalım ayağınla.
Şimdi sen de.
Anneciğim daha atmadı ama Irmak sana, beklemelisin.
Ama sen böyle yapamazsın ki. Ben senden önce bildim. Ben senden önce yapıyorum.
Ayağınla vurur musun Irmak'cığım? Olur mu? Bak ablana söylüyoruz, sen yapıyorsun aynısını.
Ya bak bak. Böyle. Ama sen şimdi böyle. Aç. Yapma. Böyle böyle yapamazsın.
Ama Defne lütfen hadi vur anneciğim. Irmak sen de yapacaksın bak, tamam mı? At. Anneciğim ayağınla vur. Heh.
Ay.
Vur şimdi tekrar ayağınla. Hadi kuzum. Au! Az kalsın dışarı gidiyordu Defne.
Çok hızlı attım.
Çok hızlı attın, dikkat et.
Ben çünkü büyüdüm.
Vur ayağınla Irmak.
Çünkü çok uzaklara atarım.
Vur anneciğim ayağınla.
Parmaktan önce.
Vur bakalım. Ama hadi.
At. At ayağını.
Ayağınla vur anneciğim.
Böyle vur. Olur mu? Ben de böyle yaparım, sen böyle vur.
Bakalım Irmak nasıl atacak. Hadi bakalım.
Tamam mı?
Vur bakalım. Aferin Irmak'a. Çok güzel vurdun. Aferin Defne'ye. Defne bayağı geliştirmiş. Vur bakalım. Aferin.
Çok hızlı attım.
Vur anneciğim.
Al.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Şu masaya çeker misin?
Masa zaten kenarda anneciğim, masayla işimiz yok.
Ona.
Vur Irmak.
Bebek ona.
At annem hadi, ablam bekliyor.
Bebek ona.
Vur ayağınla vur.
At. At. Ben at.
At annem.
Ayağına koy.
Havaya atma, dışarı kaçar top bak.
Ayağına koyuyorum.
Bak ablan göstersin sana. Ablası göster nasıl vuracağını.
Wow.
Ablan göstersin nasıl vuracağını. Vur bakalım. Defneciğim ayağınla vuracaksın anneciğim. Hadi. Aa Irmak yerlere niye yattın sen? Irmak ne yapıyorsun annem yerlerde ya? Irmak. Galiba Irmak uyumuş Defne. Gel bak bakayım uyumuş mu? Irmak hadi kalk oradan. Kalk, ablan top atıyor bak kafana gelir. Kalk hadi. Allah Allah. Aa geldi bak, gördün mü? <laughs> Top kafana geldi. Irmak. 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 Ablan çok güzel top oynuyor. Biz oynayalım o zaman Defne. Irmak yatsın orada. <laughs> Vur bakalım. Güzel vur, tamam mı? Aferin sana. Çok güzel vurdun. Şimdi sıra Irmak'ta. Havaya atma anneciğim, bak dışarıya kaçar topunuz. Hayır, havaya atmak yok. Bak gerçekten dışarı kaçacak şimdi top.
Sen kazanamadın ama. Hadi sen kazanamadın.
Sakın atma havaya.
Ben ödülü kazandım. Ben ödülü kazandım. Defne at.
Defne at bakalım.
Kazanamadım. Çünkü ben atmayacağım. Ben ödülü kazanamadım. Ama hep yerlerdeyim.
At hadi. Ama seni bekliyoruz hadi. Ayağınla vurur musun Defne?
Ay eşya vurdum.
Ama hadi.
Şuranın
Vur bakalım. Güzel vur bakalım.
Ama kafana atayım mı?
Ah, Irmak gene yerde. <laughs> Irmak. Bak top kafana geldi. Kalk hadi. Ne demek?
Ama uyuyor. Onu da
Irmak gene yerlerde.
eline de geldi. Ele geldi ele.
Hayır, eline basma çocuğun.
Ama eline geldi.